Bu videomuzda sizlere ayak ağrınız için evde yapabileceğiniz egzersizlerden bahsedeceğim. Ayak ağrıları çok uzun süreli ayakta durma, zayıf bir ayak bileğine sahip olma, uzun süreli yürüyüş yapma ya da yanlış ayakkabı kullanımından kaynaklı oluşabilir. Şimdi yapacağımız hareket ayak bileğimizi kendimize doğru çekerek yapacağımız hareket. Bu hareketi yapmadan önce ayağımızın etrafına bir lastik bantla şu şekilde çevirip karşı taraftan destek sağlayacak şekilde tutturacağız. Ve kendimize doğru çekerek 5 saniye bu hareketi tutmaya çalışacağız. Ve bu hareketi günde en az 10 tekrarlı yapabiliriz. Şimdi göstereceğim hareket ise ayak bileğimizi kendimizi çekerek dışa doğru, serçe parmağımıza doğru çekeceğiz. Ve bu şekilde tutmaya çalışacağız 5 saniye. Yine lastik bandı geçiriyoruz. Bu şekilde ayağımızın etrafından doluyoruz. Dış yana doğru çekmeye çalışacağız. Ve bu hareketi de 5 saniye tutarak yapacağız. Yine günde 10 tekrarlı ve 3 set halinde bu hareketi yapabilirsiniz. Bir diğer hareketimiz ayak bileğimizi kendimize doğru çekeceğiz ve baş parmağımız bu şekilde yana doğru dönerek tutmaya çalışacağız. Bu hareketi yine yapmadan önce ayağımızın etrafına lastik bandı geçiriyoruz. Daha dirençli bir şekilde yapabilmek için. Yine karşı taraftan destek alarak tutturmamız gerekecek. Bu şekilde kendimize doğru çekip 5 saniye tutacağız ve 10 tekrarlı hareketi yapabiliriz. Bu hareketlerin hepsini günde 3 set halinde yapabilirsiniz. Göstereceğim hareket germe hareketidir. Bu hareketi yapmadan önce uzun bir çarşaf yardımıyla ya da kemerle yapabilirsiniz. Ayak bileğimizin kendimize doğru çekerek yapacağımız hareket. Ayağımızın tabanının alt kısmına bir kemer desteğini koyuyoruz. Ellerimizle kendimize doğru çekerek alttaki baldır kasımızın iyice gerildiğini hissetmemiz gerekiyor ve bunu 10 saniye tutarak günde 5 tekrarlı yapabilirsiniz. Şimdi anlatacağım egzersiz ayak bileğimizi germe hareketi. Sol bacağımızı sağ dizimizin üstüne koyuyoruz. Hareketi örnek olarak göstereceğim. Ayak bileğimizi kendimize doğru çekiyoruz ve yukarı doğru kaldırarak buradan iyice gerilim vereceğiz. Şuradaki kas grupları gerilecek. Kendimiz yapalım. Bu hareketi en az 10 saniye tutacağız. Son noktaya kadar zorlayabildiğimiz kadar zorlayacağız. Burada gerilim oluşacak. Bu hareketi gene günde 5 kere ve 3 set halinde yapabilirsiniz. Ayrıca ayağınızın ağrısını azaltmak için ortopedik tabanlık öneriyorum. Unutmayın ki burada anlatılan egzersizler evinizde uygulamanız için gösterilen temel düzeyde hareketlerdir. Daha etkili bir terapi için fizyoterapist eşliğinde çalışmanızı öneririm. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve sormak istediğiniz soruları yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.